Merhaba, Evimizde Tarih sohbetimize hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça ilginç bir olayı anlatacağız. Yahudilerle Araplar arasında Filistin'de meydana gelen büyük çaplı bir çatışmadan bahsedeceğiz. Bu çatışmaya sebep olan iki tane çocuktur. Bunlardan bir tanesi Arap çocuk, diğeri de Yahudi çocuktur. Ne oldu da bardağı taşıran son damla gibi Araplarla Yahudiler arasında 1929 yılında böyle bir çatışma yaşandı? Ama buna geçmeden önce öncesini anlatmak gerekiyor. Çünkü bu topraklar Yavuz Sultan Selim döneminde 1516 yılında Osmanlı topraklarına katılmıştı ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da maalesef bu toprakları kaybettik. İşte bu süreçten sonraki, yani kaybettikten sonraki yaşanan o dönemdeki olaylardan da biraz bahsedelim ve nasıl oluyor da iki çocuk büyük bir çatışmaya neden olabiliyor.
Şimdi tabii Filistin <clears throat> ve Filistin'de Musevi Arap çatışması günümüzde bile hala varlığını devam ettiren bir süreç yani.
Hı hı. Evet.
Buradaki tabii esas olarak şey her zaman var. Bu çatışma ihtimali her zaman var. Ama zaman zaman bazı olaylar da bunun bir nevi kıvılcımın ateşlenmesi gibi oluyor.
Hı hı.
Buradaki olay da öyle. Yani şimdi bahsettin ya, tabii bir Osmanlı toprağı tabii ki 1516 yılından itibaren Osmanlı toprağı. Dolayısıyla ama Birinci Dünya Savaşı ve o savaş sürecinde işte Osmanlı'nın bu coğrafyayı kaybetmesiyle bölge İngiliz mandası haline dönüştü.
Hı hı.
Ve ondan sonra da artık İngilizlerin böl parçala yönet politikaları var ya, o politikalar çerçevesinde idare edilen bir hal alınca işte bu çatışmalarda eksik olmadı.
Hı
Çünkü İngilizler nereye gittilerse kavga ettirirler insanları.
hı.
Ve dolayısıyla orada bir rahat huzur ortamı da olmaz, barış ortamı da olmaz.
Osmanlı Devleti tam tersi bu barışı ve huzuru o bölgede sağlamıştı.
Bu Evet. Şimdi Birinci Dünya Savaşı tabii ki 1916 yılı Haziran ayında mesela İngilizler işte Şerif Hüseyin'e birçok vaatlerde bulunarak onun Osmanlı aleyhine isyan etmesini sağladılar mesela. Ve dolayısıyla orada işte bir ucu Kızıldeniz'e, bir ucu da Akdeniz'e şey yapan, ulaşan büyük bir Arap İmparatorluğu'nu vaat ettiler Şerif Hüseyin'e.
Şerif Hüseyin için zaten biz Birinci Dünya Savaşı'nda işte bizi arkadan hançerledi dediğimiz olay bu kısım olsa gerek. Yani Şerif Hüseyin'in İngilizlere taraf olması ve onlara destek vermesi.
Evet. Evet, Şerif Hüseyin oğullarıyla beraber burada Osmanlı'ya karşı isyan edip İngilizlerle beraber savaşmıştır. İşte bu vaatten dolayı sonrasında büyük bir imparatorluğun kralı olmayı düşünüyor.
Hayal ediyordu.
Evet.
Yani şimdi fakat işin enteresan tarafı aynı dönemde Sykes-Picot Anlaşması ile aslında İngilizler ve Fransızlar bu bölgeyi kendi aralarında paylaşmış durumdalar bir de yani Şerif Hüseyin'in bundan haberi yok.
Evet.
Sonrasında gelişmeler çerçevesinde işte Osmanlı Güney cephesinde geriledi biliyorsun. Yani işte Gazze'den başlamak üzere.
Biz bunları hep daha önceki videolarımızda anlattık.
Evet. Ondan sonra işte Filistin cephesinde alınan yenilgiler ve tabii ki İngiltere'nin bölgeye hakim olma ihtimali çok net bir şekilde ortaya çıkınca da o zaman İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour bir deklarasyon yayınlıyor. Yani bir Rothschild'e bir mektup gönderip, Siyonist liderlerden biri işte Rothschild, bir mektup gönderip artık Filistin'de bir Musevi devletinin kendileri tarafından da destekleneceğini ve bölgeye gelip yerleşebileceklerini belirtiyor bu şeyde. Tarihe meşhur Balfour Deklarasyonu olarak geçmiştir.
Evet.
Henüz daha Kudüs düşmedi ama bu 2 Kasım'da mesela 2 Kasım 1917, 9 Aralık 1917'de de Kudüs düşecek. Ve sonrasında da İngilizler tabii ki Filistin bölgesine hakim oluyorlar. Şimdi sonrasında savaşın bitmesinde tabii İngiltere, Sykes-Picot'la zaten Fransa ile anlaşmışlardı. İngiltere Sanremo Konferansı'nda Fransa ile gene bölgeyi paylaştılar. Yani Lübnan, Suriye Fransızların şeyine kaldı, uhdesinde kaldı. İşte Filistin, Irak, diğer Arap coğrafyası da İngilizlerin uhdesinde kaldı.
Petrol yataklarının zengin olduğu coğrafya.
Evet, İngilizler öteden beri zaten onun peşindeydiler. Sonrasında da tabii ki o vaat edilen büyük imparatorluk var ya, şimdi onun neticesinde aslında Şerif Hüseyin İngilizlere de yaranmak amacıyla şey yapıyor.
Hı hı.
Oğlu Faysal aracılığıyla Yahudileri Filistin'e yerleşmeye davet ediyorlar.
Hmm.
Mesela bu anlamda bir şey yapılmıştır. İşte 3 Ocak 1919'da Weizmann'la, yani Siyonist teşkilatın lideri Weizmann'la Faysal arasında, Emir Faysal arasında, yani Şerif Hüseyin oğlu arasında bir anlaşma imzalanmıştır ve bu anlaşma çerçevesinde de işte Musevilerin gelip Filistin'e yerleşebilecekleri ve zaten bu iki kavmin öteden beri kardeş oldukları hususu vurgulanmıştır. Ve nitekim zaten evet,
Çok ilginç. Yani Araplarla Yahudilerin kardeş olduğunu bu şekilde lanse etmeleri.
yani Sami ırkından olmandan kaynaklanan ve şimdi bunu ön plana çıkarıyor. Ama şunu da göreceğiz ki yani bu çok da geçerli bir argüman olmayacak.
Çünkü sonrasında da ciddi çatışmalar meydana geliyor tabii. Hatta bir de mektubu var Faysal'ın. Ona da bir değinmek isterim. Bu defa gene Siyonist liderlerden Felix Frankfurter'e yazmış olduğu bir mektupta. Çünkü çarpıcı ifadeler var. Ona bir değinmek istiyorum. Diyor ki şimdi Faysal, biz Araplarla Yahudilerin ırk bakımından yeğen olduklarına inanıyoruz.
Faysal.
Biz Araplar bilhassa içimizde aydın olanlar Siyonist hareketine derin bir sempati ile bakıyoruz. Biz Yahudilere yurtlarına hoş geldiler diyoruz. Hareketinizin liderleri ve bilhassa Doktor Weizmann ile yakın münasebet içinde olmuştuk ve olmaya da devam ediyoruz. Doktor Weizmann davamıza çok yardım etti ve ümit ederim Araplar da yakında onun bu nazik davranışına mukabele etme durumunda olurlar. Her iki hareketimiz birbirini tamamlamaktadır. Yahudi hareketi milli bir harekettir ve emperyalist değildir. Bizim hareketimiz de millidir ve emperyalist değildir. Suriye'de her ikimize de yer vardır. İki hareketimizden hiçbiri diğeri olmadan gerçek bir başarıya ulaşamaz.
Ya ben burada şunu merak ettim. Yani Faysal bunları gerçekten dürüst duygular içerisinde mi yazıyor? Yoksa siyasi bir amaç güderek mi yazıyor?
Şimdi siyasi amaç tabii ki çok ön planda. Yani çünkü işte o kendilerinin de hakim olabileceği bir Arap coğrafyası var.
Evet.
Ve dolayısıyla İngiltere'nin mandası altında olduğu için o dönemde işte İngilizlere yaranmak ne kadar mümkünse onun yolu buradan geçer diyorlar. Yani Musevilerle iyi geçinmek dolayısıyla bize de ayrıca bir krallık kazandıracak. Bunun peşindeler. Nitekim mesela 1922 yılında Milletler Cemiyeti de aslında bölgeyi İngiltere mandasına bıraktı.
Evet.
Onlar da böyle haritayı böyle aldılar ve cetvelle çizdiler.
Cetvelle tek tek çizerek paylaştılar.
Evet, işte Irak kuruldu, Suriye kuruldu, Ürdün kuruldu böyle cetvelle.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra işte Faysal'ın oğulları onların başına geldi. Ama diğer taraftan da mesela Arap dünyasından tepki de var.
Hı hı.
Mesela Suriye'deki milliyetçi Araplar bu paylaşıma razı olmadılar ve onlar şeye başladılar bu sefer reddetme.
Evet. Yani Yahudilere onlar da aynı ırktan geliyoruz diye aynı samimi ve yani duygusal açıdan yaklaşmamışlardır tabii ki.
Tabii Milli Kongre topluyorlar mesela ve diyorlar ki Filistin Suriye'nin ayrılmaz bir parçasıdır. Hiçbir zaman orada Musevi bir şey kurulamaz.
Devlet kurulamaz.
Devlet kurulamaz. Ve dolayısıyla zaten 1920 ve sonrasında aslında bu sokak çatışmaları diyebileceğimiz çatışmalar başlıyor.
Hı hı.
Yani Araplarla Yahudiler bölgede şey yapıyorlar, birbirlerine giriyorlar yani.
Yani bölgeye hakim olma çabası var burada, mücadelesi var.
Tabii yani netice itibariyle işte Museviler oraların kendilerine vaat edilmiş topraklar olduğunu iddia ederken Araplar da burası bizimdir. Dolayısıyla burada başka bir özellikle de bir Yahudi devletinin kurulmasına izin vermeyiz. Ve burada da zaman zaman İngiliz idaresinde olduğu için tabii İngilizler aslında Musevilerin daha yanında. Mesela oraya bir vali yardımcısı atadılar. Bir Yahudi vali yardımcısı atadılar. Zaten öteden beri işte davet yapıp gelin yerleşin demeleri falan aslında bir nevi daha sonra kurulacak olan İsrail'in zeminini hazırlama.
Peki bu Faysal'ın mektubu yerine ulaştı mı? Onlar nasıl baktılar Faysal'ın bu mektubuna?
Tabii çok işlerine geliyor.
Hı hı.
Yani böyle bir bakış açısıyla Araplar tarafından davet olmuş oluyorlar. Şimdi nitekim zaten şimdi Filistin'de esas Musevi yerleşmesinin kitlesel hale dönüşmesi bu dönemden sonra. Daha önce yani Osmanlı döneminde sıkı tedbirlerle aslında engelleniyordu bu yerleşimler. Yani şimdi bu dönemden sonra artık çok giderek artan bir şekilde yerleşmeye başladılar.
Hızlanacak.
Yani şimdi dolayısıyla 1929 yılına geldiğimizde aslında onun bir yansıması. Yani işte bir süredir var olan o çatışmalar, araya giren husumet ve onun bir yansıması olarak her an böyle birbirine saldırmaya hazır iki toplum ve işte mesela 1929 yılı Ağustos ayının sonları gibi iki çocuk maç yapıyorlar. Futbol oynuyorlar kendi aralarında. Ondan sonra o maç yaparken o olay kavgaya dönüşüyor. Kavga ediyorlar ve ama kavgada acı sonuç veriyor. Çünkü Musevi çocuk hayatını kaybediyor.
Hmm.
Yani şimdi bu büyük bir infiale yol açıyor. Dolayısıyla
Tabii ülkelerin yaşadığı bu sorunlar, büyüklerinin yaşadığı sorunlar çocuklara da yansıyor. Yani mahalle arasındaki bir çocuk oyunu ve çocuğun öldürülmesi, yani Yahudi çocuğun öldürülmesi olayı taşırıyor.
kavgaya dönüşebilir. Evet. Tetiklemiş oluyor. Yani büyük bir kavga ve sonra da çatışmalar. Yani şimdi büyük bir cenaze töreni düzenliyorlar mesela sloganlar atıyorlar.
Hı hı.
Araplar aleyhinde sloganlar atıyorlar falan. Cenaze töreni ve çok gerginleşiyor ortalık.
Evet.
Cenaze töreninin ertesi günü de Cuma günü. Cuma günü tabii ki Mescid-i Aksa'da Müslümanlar gelip Cuma namazı kılacaklar ve aynı anda da Museviler de gelip Ağlama duvarının önünde gösteriler yapıyorlar.
Cuma namazı var.
Bu arada henüz daha Ağlama Duvarı falan Arapların hakimiyetinde. Yani orada Musevilerin şey yok. Orada Ağlama duvarının önüne gelmelerine de çok izin verilmiyor.
İzin verilmiyor.
İşte o vesileyle orada gösteriler yapıyorlar. Dolayısıyla o bir çatışmaya dönüşüyor.
Gerginlik daha da kızışıyor.
Zaman zaman günümüzde de gördüğüm örneklerini gördüğümüz şekilde ama bu çok şiddetli çatışmalar meydana geliyor ve ondan sonra bayağı günlerce sürecek bir çatışma ortamı. Şimdi İngiliz mandası altında bölge ama İngiliz güvenlik güçleri yeterli olmuyor.
Hmm.
Yeterli olmuyor. Mısır'dan takviye kuvvet istiyorlar. Onun dışında onlar da yeterli olmuyor. İngiliz donanması olaylara müdahale ediyor.
Geliyor.
Hatta uçaklar bombalıyor. İngiliz uçakları şeyler, hatta gösteri yapanların üzerine, sivillerin üzerine doğrudan İngilizler ateş ediyorlar. Yani
Yani buradaki siviller hem Yahudi siviller hem Arap siviller.
evet. Aynen.
Olayı bastırabilmek için ayrım yapmıyor yani İngiltere burada.
İngiltere aciz kaldı olaylar karşısında. Öyle olunca da işte bastırabilmek için sıkı yönetim ilan edildi.
Evet.
O yüzden işte çok geniş çaplı olaylar, yani yüzlerce insan hayatını kaybediyor bu arada. Ve tabii ki dünyaya da yansımaları var. Yani şey orada kalmadı. Dünya kamuoyu da bu şeyleri ön plana çıkarıyor, haberleri. İşte Türkiye'de mesela gazetelerde bunun hep manşetten verildiğini görüyoruz.
Evet.
Değişik ülkelerde hem Museviler hem Araplar şey yapıyorlar.
Hı hı.
Ayrıca başka şehirlerde gösteriler yapıyor. Mesela Kanada'da işte Museviler toplanıp gösteriler yapıyorlar. Araplar protesto yapıyorlar.
Protestolar yapılıyor bu olaylar üzerinde.
Evet.
Evet.
Araplar şeyde işte Beyrut'ta, Şam'da kepenk kapatıyorlar. Ondan sonra protesto ediyorlar olayları. Tabii hepsi kendi şeyine, kendi bakış açısıyla meselelere eğiliyorlar.
Evet.
Orada Fransa'nın da göz yummasıyla 20 bin civarında Suriyeli Arap Filistin bölgesine gidip onlar da şeye dahil oluyorlar, çatışmalara dahil oluyorlar.
Evet.
Ve Fransa bunu şöyle izah etmeye çalışıyor. 2 yıl önce Suriye'de bir isyan çıkmıştı. O zaman da İngilizler Filistin'den Arapların gelmesine izin vermişti.
Hı.
Dolayısıyla şimdi de biz göz yumduk şeklinde tevil etmeye çalışıyorlar.
Hı.
Dolayısıyla emperyalistler de kendi içinde böyle hiçbir zaman tutarlı değiller zaten.
Hı hı.
Birbirlerinin bir taraftan da menfaatlerini zedeleme derdindeler.
Evet.
Çünkü aslında şu da var tabii ki. Şimdi Sykes-Picot'da Mısır ve şey bölgesi Fransa'ya bırakılmıştı. İngilizler sonradan onu bir şekilde Fransızları Suriye'ye yönlendirip Mısır bölgesini kendilerine aldılar. Ve Fransa'nın onun da şeyi var, rahatsızlığı var. Fransızlar onun rahatsızlığını da hissediyorlar.
Hı hı.
Böylece büyük çaplı olaylar tabii ki işte özellikle Hint Müslümanları da devreye giriyor. Oradan İngiltere'ye yönelik mesajlar gönderiliyor.
İşte Yahudileri desteklememesi konusunda hiç Müslümanları da destek o tarz mesajlar ve netice itibariyle böyle dediğim gibi zaman zaman günümüzde de örneklerini rastladığımız bu geniş çaplı olaylar yaşanmış oluyor.
Rastladığımız, evet.
600'den fazla ölü var aslında.
Çok büyük bir çatışma olmuş, evet.
Evet. Ve yani diğer taraftan mesela İngiliz Times gazetesinin bir mütalası var bununla ilgili.
Ne diyor gazete, olaya nasıl bakıyor?
Çünkü Ağlama Duvarı, şimdi Yahudiler Ağlama Duvarı önünde toplanıyorlar.
Hı.
Şimdi orada bu sefer Ağlama Duvarı nedir? O şey yapıyor. Dünya kamuoyunun ilgisini çekiyor.
Dile geliyor.
Orada Times gazetesi bir değerlendirme yapmış. Diyor ki bu duvar İslam cemaatine aittir. Duvarın önündeki kaldırım İslam Vakfı'dır. Türkler buraya hakim oldukları sırada Yahudilerin buraya sandalye veya sedir getirmeleri mani oluyorlardı.
Hı.
Yahudiler yavaş yavaş buraya sokulmaya ve mal sahiplerinin hukukuna tecavüze başladılar şeklinde Ağlama Duvarı ile ilgili de bir şey yapmış oluyor.
Hı.
Yani olayın geçmişiyle ilgili bir bilgilendirme yapmış oluyor.
İngiltere burada Araplara destek veriyor yani.
Bu tabii İngiliz gazetesi. Evet, yani gazete olarak, Times gazetesi olarak, evet.
Gazete diyelim, İngiltere demeyelim, pardon. Evet.
Hani devletin bakış açısından çok gazete kendi değerlendirmesini yapmış oluyor.
Evet, gazetenin
Bu arada enteresan bir şey, İtalya devreye giriyor ve İtalya diyor ki İngilizler bu işi başaramadı, manda işini. Ondan sonra bölgeye işte barış getireceklerine tam aksine kavga ettiriyorlar toplumları. Dolayısıyla aslında Filistin bölgesinin mandasını Milletler Cemiyeti bize versin, biz idare edelim <laughs> bölgeyi şeklinde öyle bir şeyleri de var.
yaklaşımları var.
Yaklaşımları var. Yani İngiliz siyaseti tam anlamıyla burada çuvallamıştır, fiyaskodur yaptıkları. Tabii ki şimdi İngilizler zaten yıllardır bu işe, bölgeye hakim olma arayışında içinde oldukları için tabii ki bunu şey yapmadılar.
Kabul etmediler tabii ki.
Böyle bir şey <laughs> kabul etmediler. Enteresan bir şey de onu da anlatıp ondan sonra tamamlayalım.
Hı hı.
Şimdi Arap basını da tabii ki bu arada olaylara yer veriyor. Çok enteresan bir değerlendirme. Şunu yazıyorlar. Diyorlar ki İngilizlere yönelik olarak, nasıl ki Mustafa Kemal sizi Türkiye'den kovdu, biz de bir vakit gelip sizi buradan kovacağız şeklinde <laughs> bir işte bizim milli mücadelemizin herkese örnek olması, emperyalizme karşı başarılı olunabileceğinin örneği olarak işte <clears throat>
Evet. Örnek olduğunu değil mi? Evet. Hı hı. Örneği ki sadece İngilizlere değil, ülke işgale uğradığında İtalya'sı var, Fransa'sı var, İngiltere'si var, Ermenisi var.
hep evet.
Yani o dönemde bir de bunların arkasındaki bütün güçler var. Yani Biz pek çok millete karşı büyük bir kurtuluş mücadelesi verdik ve bu da gerçekten de Türk halkının vermiş olduğu bu mücadele, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde vermiş olduğu bu mücadele aslında mazlum milletlere de çok güzel örnekler olmuştur. Yani mücadele edip birlik ve beraberlik içerisinde çok büyük işlerin başarılabileceğini göstermişiz.
Aynen o muazzam bir örnek işte.
Evet.
İşte burada da Arapların vurguladığı tam da o.
Hı hı.
Ondan sonra yani <laughs>
Araplar yani hem <laughs> bizim yanımızda yer almayarak hem de bizi örnek almaları da güzel aslında. Hani Şerif Hüseyin olayından bahsediyorum yani.
tabii yani evet. Yani tabii Birinci Dünya Savaşı sırasında kapsamaz.
Bütün Arapları kapsar mı bu?
Tabii Şerif Hüseyin Hicaz bölgesine isyan etti.
Hı hı.
Sonra daha şeye kadar işte Halep'e kadar hep İngilizlerle beraber hareket ettiler.
Evet.
Ama mesela Irak cephesinde Araplar Türklerle beraber savaştı.
Hı hı.
Dolayısıyla meseleye böyle bakmak lazım.
Evet.
Ama işte burada da görüyoruz ki gerçekten Türkiye'nin milli mücadelesi emperyalizmin mağlup edilebileceğinin net bir şekilde şey yapmış, insanların zihnine yerleştirmiş.
Yerleştirmiş, evet.
Dolayısıyla bu tarz direnişi cesaret gösterebiliyorlar.
Hı hı.
Aynı şekilde mesela Gandhi de bu Türk milli mücadelesinden sonra İngilizlere demişti ki Türkler için bir tabut hazırlamıştınız ama Türkler o tabutu kafanıza geçirdiler diye.
Evet. Hı hı. Tabii tabii.
<laughs> Dolayısıyla yani işte bu Filistin meselesi tabii ki günümüzde de aslında devam ediyor.
Evet.
Sağlıklı bir çözüm tabii ki herkesin tercih ettiği bir şeydir. Ama İngiliz politikası işte o bölgeye yerleşti. Aradan 100 yıl geçmesine rağmen hala dengeler yerli yerine oturmadı ve toplumları kavga ettirme devam ediyor.
Devam ediyorlar.
Evet.
Yani Osmanlı'nın elini çektiği coğrafyalara baktığımızda gerçekten de orada hala barışın ve huzurun olmadığını çok açık net bir şekilde görebiliyoruz.
Tabii. Evet.
Bu arada dönemin gazetelerinden bahsetmiştin. Dönemin gazeteleri yani İkdam, Akşam, Cumhuriyet, Milliyet, bu gazetelerde de haberler var.
Evet, Milliyet. Evet.
Onlardan bazılarını da size yansıtacağız. Oradan da Türkiye'nin olaylara bakış açısını, o dönemde yaşanan çatışmaların karşısında neler, hangi duygu ve düşünceler içerisinde olduklarını da yansıtacağız.
Evet.
Oradan da okuyabilirsiniz. Evet, başka anlatacağımız bir şey yoksa sohbetimizi burada tamamlayalım.
Evet, tamamlayalım.
<laughs> Teşekkür ediyorum izleyicilerimizin adına. Bir başka sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.